Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ford ile devam edelim. Teknik bana Ford şirketimiz tarafında ise son dönemlerde biliyorsunuz ki biraz dalgalanmalar başlamış. Göndermiş olduğu kapla birlikte de biraz etki vardı. iki yüz günlük ortalamasına kadar tekrar geri çekilmiş ve yine oradan dönüşünü yapmaya başlayan Ford görüyorsunuz. Son dönemlerde, son bir aydan beri çok fazla volatilite Ford'da arttı. Ama şimdi bizim genel itibariyle bakıyorsak biz Ford tarafından bir sorun var mı diye yok. Ford tarafında hala incelendiğinde ana kademe noktası diye anlatmıştım sizlere bu nokta. Bu nokta artık altına inmediği müddetçe Ford'daki çöküş bitti. Buraya kadar. Bundan sonra telafiler başlayacak. Furs artık yani fırsat noktasına kadar geldi. Ford'da en kötüsü geride kaldı. Burası birinci kademe diye ifade ettik. Fırsat fiyatı. Ne zaman? beş Ağustos sonrası dönem diye aktarmıştım. Yani sekiz yüz doksan beşli fiyatlar, sekiz yüz otuz beş bölge aralığı burasıydı. Yani biz bunu Ağustos'tan beri anlatıyoruz bu fiyatları. Ekim'den, Kasım'dan beri değil. Ford'un alım fiyatı Ağustos on geldi. beş Ağustos, on Ağustos o zamandı. sekiz yüz doksan beş, sekiz yüz otuz beş bölge aralığı. İşte gördüğünüz gibi orada da çöküşler durdu. Bizi yanıltmadı. Tekniğimizi, analizlerimizi ve yatırımcısını yanıltmadı. Dönüşünü yaptı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olmak üzere buradaki bölgenin hala üstü fiyatlayan, hala buradaki kanal bölgesinin üstü kapatan kalan Ford görmeye devam ediyoruz. Trend desteklerini kontrol ettiğiniz zaman hala trend desteklerinde devam ettiğini görmektesiniz. Herhangi bir sorun yok. Yatay bölge sekiz yüz otuz beş sekiz yüz doksan beş aralığından, trend desteği ise sekiz yüz doksan dokuz yüz aralığından geçmekte. dokuz yüz dokuz yüz on beş Aralık ortasına kadar takip edeceğimiz fiyatlama hepsi devam ediyor. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarının da bir şekilde üstü kapatıp kalmakla mücadele ediyor. R S I güçlenme ve elli referansın üstünde kapatma çabasında bunlar gayet Ford için yeterli, iyi teknik seviyeler. Peki bize ne lazım? Hep anlattığım bir fiyat var, bin on beş diye. bin on beş bizim fiyatımız bu. Tamam, şirket iyi, hoş, güzel, sekiz tane parametresinin üzerinde ama yetmiyor. Bize bin on beşin üstü fiyatlayan, istikrar sağlayan Ford gerekiyor. Eğer bunu yapmaya başarırsak, disiplinli, istikrarlı kapanışlar yapmaya başarırsak Ford tarafındaki hareketlerin başlayabileceğini, tahtanın önünün yönünün yukarı açılabileceğini, istikrar sağladıktan sonraki süreçte hedeflerin gelebileceğini biliyorsunuz ki ifade ediyoruz. Bir türlü bu konuda başarılı olamıyor. Tam bin on beşten üstüne attı, tekrar geri çekildi. Bir türlü ilerleyişini sürdüremedi. Dediğim gibi sorunu yok. Ana bölge belli, ara bölge belli ama takip ettiğimiz momentum noktası bin on beş. On üstü kapatan ve kalan Ford gördüğünüz sürece performansın bin yetmiş altıya, bin yüz ikiye, bin yüz yirmi dörde, bin yüz yetmiş beşe ve bin iki yüz otuzlara kadar devam edebileceğini çünkü bekleyebiliriz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.